Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tam şimdi CSGO oynamaya karar verdim. Rekabetçi atamayacağım şimdilik. Gördüğünüz gibi geçici bekleme süresi. Şimdi rankim ortaya çıkıyor çünkü. Bir ölüm maçı atmaya karar verdim. Yine aktif hizmet grubunda 7 level oldum. Gördüğünüz gibi şu an işe hemen koyuluyoruz ve başlıyoruz. Dediğim gibi yine FPS'im şu an 60 gibi video çekerken düşüş gösterirse yine özür dilerim. Şu an 150 FPS, 160, 100. Evet, terörist olacağım. Terörist olmak daha iyi oluyor. Belki az sonra şeye geçerim. AWP oynayışına. Bu benim ruh halime göre değişen bir şey. Allahu Ekber. Ya onu öldürmeye kalkıştım, o geldi. Evet. Köşeye pusanlara dikkat. Ya kardeşim gitsene ya. Evet, kesinlikle bugün kötü bir oynayış sergileyeceğim gibi gözüküyor. Bunu düzeltmek mümkün. Hayır. Bazen insanların hayatını kurtarmakta fayda var. Sıralamaya giremeyeceğiz gibi. Ölecektik az daha. Buradan biri çıkacak muhtemelen. Vay, üçüncü olduk, güzel. Rankimiz zamanıyla artık yükselir herhalde. Hayır. Az daha alıyordum adamı.
Hayır ya. P90, bu da sevdiğim bir silahtır. <sighs> Yine dediğim gibi FPS oran düşükse şu an ben 35 FPS sabit oynuyorum. Özür dilerim düşükse. Bazen gerçekten düşüşe uğruyor. Ya doğum hatası ya. Hayır. Hayır ya. İkinci olduk. Aa, birinci adamla aynı şeydeyiz, puandayız aslında. Geçmemiz mümkün. Hayır. Oyunum dondu. Of, fena hataya girdi. Çok fena. Bunu yaşayacağım yani. Böyle bekleyin. Ve adam da sizi öldürsün. Arkadaşlar kesinlikle bunu uygulayın. Yani eğlenceli. Oh. Hayır. Oha, iki vuruş 79. İki vuruşta genellikle Deagle'la ölüyorlar. HS. Birinci olmak halen mümkün. Evet, mümkün oldu. Kesinlikle şu an birinci olduğumu söylüyorum. Düşersek yine. İkinci adam da interaktiftir kesin. Kesin geçer şimdi. Hayır. Hayır ya, yine böyle laglar oluyor gerçekten. Birinci adam yine öne geçmiş. Sıfatını bilmediğim adam. Hayır ya, şimdi sen gelme, zaten canım az.
Ya ciddi olamazsın. Canım zaten azdı. Bir vurdu gitti zaten. Üçüncülüğe düşebilir miyiz? Zor ama mümkün. Birinciliğe yükselebilir miyiz? O da biraz kasar mı bilmiyorum. Aha sürpriz desem yalan olur. Hayır. Keşke şu silah şu an elimde olmasaydı. Canımı fullerdim de güzel. Şimdi bittin. Hadi be, adam ölmüş zaten. Hayır. Hayır yapma. Abi hayır. Of HS. Hayır. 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 Ya inanamıyorum ya. Takla attırdı adam. Helal yani kesin. Yay! Combo diye buna denilir. Kesinlikle uygulayabilirsiniz. Ve NG. En nefret ettiğim silah ama bonus silah için çoğu şeyi yapıyorum. Şimdi önüme biri çıksa onu kesin öldürdüm. Ama uzak değil. Biraz bayağı yakında olmalı. Bu hareket hızını fena etkileyen bir silah. Mesela bununla gittiğiniz hız bununla aynı değil kesinlikle. Ya adam yetişmiş. Şu an 3. sırada alan adam bana yetişmiş. Ya yavaş lütfen. İşe koyulabiliriz bence. Çünkü vakit geldi gibi. Ya ciddi inanamıyorum şu an var ya. Bir kere vurmuşum adama. Bu oyun da çok hatayla dolu. Hayır ya. Uğraşamam. İyi al, iyi uğraştın. 3. sıraya düştüm. Gerçekten buna şu an inanamıyorum.
Gerçekten bu imkansız olarak düşünmüştüm. Hatta dördüncü şu an bile beni geçebilir. Ondan korkuyorum yani. Evet, beni geçti. Lanet olası beni geçti adam. Ve çok az vaktimiz var. Zaten şu an birinci olan adam farkı bastı bize. İkinci olan adam da biraz iyi gidiyor gibi şu an. Hayır ya. Geçebiliriz. Tamam. İkinciyiz. Kontrol elimizde. Hayır, değiliz. Dediğim gibi bonus silah için her şeye varım. Tamam. Bu hiç güzel bir yanıt olmadı gerçi. Az kalmış zaten. Birinci, ikinci olmak istiyorum en azından yani, ne diyeyim. Ya! Hayır. eBay. Hadi birini öldürmem gerek bir tek. Son saniye birisini öldüreyim, bana yeter. Yes! Abi evet. Bir. Evet be, son saniye ikinciliğe geçtim. O adam da 100 puan fark basmış yaklaşık. Bayağı bir. Tamam, kötü biraz killlerimiz ama. Neyse, ben de çıkıyorum. Bugünlük bu CSGO'da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız.